İki dersimiz arkadaşlar trigonometrik özdeşlikler. Daha önceki dersimizde bahsetmiştik. Sin kare ile kos kare aynı açı değerinde toplamlarının 1. Tanjantın sinüs bölü kosinüs, kotanjantın kosinüs bölü sinüs, sekantın 1 bölü kosinüs, kosekantın 1 bölü sinüs. Buradan tanjant ve kotanjantın aynı açı değerinde çarpımlarının 1 olduğunu daha önceki derslerimizde söylemiştik. İşte bu özdeşliklerden yararlanarak şimdi birkaç tane size trigonometrik özdeşliklerle ilgili sorular yapalım. Bu dersimizde bu şekilde geçirelim arkadaşlar. 3 sin kare 50 artı 3 kos kare 50 eksi 2 bölü 4 sin kare 40 artı 4 kos kare 40. Bunun değeri nedir diye sormuş. 3 parantezini alırsanız yukarısına arkadaşlar sin kare 50 artı kos kare 50 olur. Eksi 2 bölü. Burasında 4 parantezini aldığınız zaman sin kare 40 artı kos kare 40 olur. Aynı açı değerinde sin kare ile kos karenin toplamı 1'e eşitti. O zaman sin kare 50 ile kos kare 50'nin toplamı 1'e eşit olacaktır. Buradan 3 çarpı 1 3 eksi 2 bölü. Burası da aynı açı değerinde kos kare ile sin karenin toplamı 1 olduğu için 4. 3 eksi 2 1 bölü 4 olarak karşımıza çıkmış oldu. Bir ikinci sorumuza bakalım. Sin kare sin 20 eşittir a olduğuna göre kos kare 20 bölü 1 eksi sin 20 ifadesinin a türünden eşitini bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar şu özdeşliği iyi kullanacaksınız. Ben bu özdeşliği size yazdım ama siz bu özdeşliği kullanmayı da bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Mesela aynı açı değerinde sin kare ile kos karenin toplamı 1 diye. İstersen ben sin kare x yerine bu özdeşlikten yararlanarak 1 eksi kos kare x yazabilirim. Veya kos kare x yerine bu özdeşlikten yararlanarak 1 eksi sin kare x yazabilirim. Nasıl istersem keyfime göre arkadaşlar bu özdeşliği istediğim gibi kullanabilirim. Nereden çıktı bu? Şimdi burada kos kare 20 var. Burada ne var? Sin 20 var. O zaman ben bu kos kareyi dikkat ederseniz sin kareye çevirebiliyormuşum. O zaman kos kare 20 yerine 1 eksi sin kare 20 yazıyorum. Bölü 1 eksi sin 20. Bakın burada arkadaşlar sin 20 yerine a yazabilirsiniz. 1 eksi a kare bölü 1 eksi a olur. Ama bunu şıklarda bulamazsınız. Ne yapmamız lazım? Burada iki kare farkı özdeşliğinden 1'in karesi ya bu. 1'in karesi yine kendisi. 2 kare farkı özdeşliğinden 1 eksi a 1 artı a olarak bunu çarpanlarına ayıracağız. 1 eksi a'lar gidecek. Cevap ne olacaktır? 1 artı a. İşte bizden istenen a türünden eşitti. 1 artı a olarak karşımıza çıkmış oldu.
Üçüncü sorumuz cos kare x eşittir a olduğuna göre sin üzeri 4x eksi cos üzeri 4x ifadesinin a türünden eşitliğini bulunuz demiş. Şimdi burada tabii iki kare farkı özdeşliğini kullanmanız gerekiyor arkadaşlar. Sin üzeri 4 sin kare x'in karesi, cos üzeri 4 de cos kare x'in karesi. Burada iki kare farkı özdeşliğini yazdığınız zaman sin kare x eksi cos kare x sin kare x artı cos kare x şeklinde bu ifadeyi yazabiliyorsunuz. Aynı açı değerinde sin kare ile cos karenin toplamı 1. Ne kaldı? Şu ifade kaldı sadece. Yani sin üzeri 4x eksi cos üzeri 4x sin kare x eksi cos kare x'e eşitmiş. Cos kare x a'ymış arkadaşlar. Biz burada cos kare x yerine a yazacağız ama burada ne var? Sin kare x var. Bunu da cos kare x'e çevirelim. Nasıl çeviriyoruz? Sin kare x yerine 1 eksi cos kare x yazıyorum. 1 eksi cos kare x yazdım. Eksi cos kare x var. Cos kare x yerlerine a yazdığım zaman 1 eksi a eksi a'dan bizden istenen cevap 1 eksi 2a olarak bulunmuş oldu. Evet. Burada da sinüs x eksi kosinüs x 1 bölü 5 olduğuna göre sin x çarpı kosinüs x. Burada tabi çarpanlara ayırma konusunu iyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada bunların çarpımının olması için biliyorsunuz tam kare olayını birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Bakın bu x'in çarpımı bana lazım. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. O yüzden her iki tarafın karesini alarak işe başlıyorum. Her iki tarafın karesini aldığım zaman birincinin karesi sin kare x. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Aralarında eksi olduğu için eksi 2 sin x çarpı kosinüs x artı ikincinin karesi cos kare x eşittir. 1 bölü 5'in karesi de 1 bölü 25. Aynı açı değerinde sin kare ile cos karenin toplamı nedir arkadaşlar? 1. Eksi. Bakın burada da benden istenen şu ifade çıktı mı? Evet. 1 bölü 25. Onu bu tarafa bunu bu tarafa atayım. 1 eksi 1 bölü 25 eşittir 2 sin x çarpı cos x. Çıkartma işlemini yaptığım zaman 2 sin x çarpı cos x eşittir 24 bölü 25 olur. 2 ile sadeleştirdiğimde sin x çarpı kosinüs x 12 bölü 25 olarak karşımıza çıkmış olacaktır arkadaşlar. Şimdi buradaki 5. örneğimize bakalım.
Pozitif değeri nedir demiş. Aynı bu yolla yapacağım arkadaşlar. Sin x eksi kosinüs x'e a diyeceğim ve bu a'nın pozitif değerini bulmam gerekiyor. Sinüs eksi kosinüs x'e a demiştim. Bakın çarpımları var. O yüzden çarpımlarını elde edebilmek için her iki tarafın yine karesini alıyorum arkadaşlar. Sin kare x eksi 2 sin x çarpı kosinüs x artı kos kare x eşittir a kare oldu. Aynı açı değerinde sin kare ile kos karenin toplamı 1. Eksi 2 çarpı sin x çarpı kosinüs x'i sorunun içine vermiş 4 bölü 9 eşittir a kare. Buradan 1 eksi 8 bölü 9 eşittir a kare. 9 eksi 8 1 bölü 9 eşittir a kare. Karesi 9 olan iki tane sayı var. Bir tanesi 1 bölü 3. Bir diğeri de eksi 1 bölü 3. Bize pozitif değerini sorduğu için o zaman bunun pozitif değeri 1 bölü 3'tür diyerek soruyu tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet, 6. sorumuz tanjant artı kotanjant x parantez içinde verilmiş çarpı sinüs x denmiş. Şimdi arkadaşlar burada 3 tane trigonometrik fonksiyon var. Biz bunları genelde 2 tane trigonometrik fonksiyona çeviririz. Nasıl 2 tane trigonometrik fonksiyona çeviririz? Mesela tanjantı sinüs x bölü kosinüs x olarak yazabilirim. Aynı şekilde kotanjantı da kosinüs x bölü sinüs x olarak ne yapabilirim? Yazabilirim arkadaşlar. Bunları yazdım. Dışarıda çarpı ne var? Sinüs x. Bakın iki tane oldu artık. Sinüs ve kosinüs. Hemen payda eşitleyeyim. Burasını sinüs x ile, burasını da kosinüs x ile payda eşitlediğim zaman sin kare x artı kos kare x bölü ortak paydam sin x çarpı kosinüs x oldu. Dışarıda da sin x var. Aynı açı değerinde sinüs ile kosinüs x'in toplamı sin kare ile kos karenin toplamı 1 bölü. Şuradaki sinüs x'ler çarpım durumunda olduğu için gitti. Ne kaldı? 1 bölü kosinüs x. Şıklarda bulamayabilirsiniz. O yüzden neyi arayacaksınız? Sekant x'i aramanız gerekiyor. 7. örneğimize bakalım. Bu tür sorularda eşittir 1 bölü 3 olduğuna göre hemen içler dışlar çarpımı yapın arkadaşlar. Kotanjantı çekeceğiz. Kotanjant neydi? Kosinüs bölü sinüs. Biz neyi arayacakmışız o zaman? Kosinüs bölü sinüs arayacakmışız. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman 3 sinüs x eksi 3 kosinüs x 2 sin x artı 4 kosinüs x. Sinüs x'leri bir tarafa, kosinüs x'leri diğer tarafa attığım zaman sinüs x eşittir 7 kosinüs x oldu. Ben sinüs kosinüs bölü sinüs mü lazımdı bana? O zaman sinüs x yerine 7 kosinüs x yazayım.
7 kosinüs x yazayım. Kosinüs x'ler gitsin. Demek ki kotanjant x 1 bölü 7'ye eşittir diyoruz. Veya her iki tarafı şunu da sinüse böleceğiz. Ne? Kosinüse bölün, fark etmez. Ne çıkar? Tanjant x eşittir 7 çıkar değil mi arkadaşlar? Hatırlayın, tanjantla kotanjant aynı açı değerinde çarpımları neye eşitti? 1'e eşitti. O zaman şunu söyleyebilirsiniz. Tanjant x 1 bölü kotanjant x'e eşit veya kotanjant x 1 bölü tanjant x'e eşit. Bakın bunlarla oynayacaksınız arkadaşlar. Bunları iyi bilin. Tanjant x 7 ise kotanjant x de 1 bölü 7'dir diyerek soruyu tamamlayabilirsiniz. Veya benim yaptığım gibi buradan hemen bulabilirsiniz arkadaşlar. 8. örneğimize bakalım. Sinüs x bölü 1 artı kosinüs x artı kotanjant x. Bakın yine kod 3 tane var. 2 tane çevirelim. Nasıl çevireceğiz? Pardon, burası kosinüs x'miş. Kotanjant x yerine kosinüs x bölü sinüs x. Bunları aklınızdan çıkarmayacaksınız arkadaşlar. Tanjant x'i gördüğünüz zaman sinüs x bölü kosinüs, kotanjant x'i gördüğünüz zaman kosinüs x bölü sinüs x aklınıza gelecek. Bunu hemen sinüs x ile, bunu da 1 artı kosinüs x ile payda eşitledim. Eşitlediğim zaman sin kare x artı, burada da payda eşitleyip çarpalım. Kosinüs x artı kos kare x, şunu dağıttım. Bölü, şu paydayı çarpmayacağım. Sinüs x çarpı 1 artı kosinüs x şeklinde yazdım. Şimdi baktığım zaman aynı açı değerinde sin kare ile kos kare karşıma çıktı. En çok kullanacağım özdeşlik olduğunu söylemiştim. Sin kare ile kos karenin toplamı 1 artı kosinüs x var yanlarında. Paydada da sinüs x çarpı 1 artı kosinüs x var. 1 artı kosinüs x'ler gitti. 1 bölü sin x kaldı. O da neye eşit oluyor arkadaşlar? Kosekant x'e eşittir diyoruz. Evet, bunu soruya bakalım. Bu soruda da 2 sin kare x artı kos kare x eksi 2 bölü kos küp x. Kosinüs x'ler ağırlıklı. O zaman bu sin kare x'de kosinüs x'e çevirebilirsiniz. Bunun yerine 1 eksi kos kare x yazabilirsiniz. 1 eksi kos kare x yazarsınız.
Aklınıza ilk geleni yapın arkadaşlar. Bu özdeşlikleri kullanarak yapacaksınız soruları. 2'yi parantez içine dağıttığınız zaman 2 eksi 2 cos kare x artı cos kare x eksi 2. Bu ikiler gitti. Bölü cos küp x eksi 2 cos kare x artı cos kare x eksi cos kare x bölü cos küp x. Bakın yukarıda 2 tane var, aşağıda 3 tane var. O zaman bunları sadeleştirdim. Eksi 1 bölü cos x kaldı. O da eksi sekant x'e eşittir diyoruz. Evet, 10. sorumuza bakalım. Hemen bu böyle soruları gördüğünüz zaman payda eşitlemek aklınıza gelsin. 1 artı kosinüs x ile bunu da 1 eksi kosinüs x ile payda eşitlediğiniz zaman yukarıda 1 artı kosinüs x ve 1 eksi kosinüs x olacaktır. Alt tarafta da dikkat ederseniz eşlenik ifadeler arkadaşlar. 1 eksi cos kare x olacaktır. Buradan bu arkadaşlar ne oldu? Gitti. Yukarıda 2 kaldı. Aşağıda da 1 eksi cos kare x yani neye eşittir o da? Sin kare x'e eşittir. O da 2 çarpı kosekant kare x diyerek bu şekilde de bırakabilirsiniz. Bu şekilde de çevirebilirsiniz arkadaşlar. 2 çarpı kosekant kare x diyerek soruyu tamamlarsınız. Evet. Burada bakıyorsunuz kosekant, sekant, tanjant, kotanjant, sinüs 5 tane trigonometrik fonksiyon var. Bunların hepsini biz 2'ye düşürelim arkadaşlar. Kosekant 1 bölü sin x, sekant 1 bölü cos x yazdım. Tanjant sin bölü cos x, kotanjant cos bölü sin x yazdım. Yanlarında da artı sin x var. Hemen burada payda eşitliyorum. Hepsini de payda eşitleyeceğim arkadaşlar. Şunu cos x ile, bunu sin x ile payda eşitliyorum. Bunu sin x ile, bunu cos x ile payda eşitliyorum. Payda eşitlediğim zaman cos x eksi sin x bölü sin x çarpı kosinüs x. Payda eşitlediğim zaman sin kare x artı cos kare x bölü sin x çarpı cos x oldu. Artı dışarıda da sin x var. Şimdi burada birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarpacağım. Yalnız dikkat edin, şurada sin kare x ile cos kare x çıkmış yine. Onların da toplamı 1'dir. Onu da yazalım arkadaşlar. Şurada birinciyi aynen yazdım. Cos x eksi sin x bölü sin x çarpı kosinüs x. İkinciyi de ters çevirip çarptığım zaman sin x çarpı kosinüs x bölü şu toplam yerine de 1 yazıyorum.
Artı dışarıda da sin x vardı. Bakın ne kadar 5 tane trigonometrik fonksiyon vardı ama gerekli işlemleri yapınca hepsi ortadan kayboldu. Ne kaldı geriye? Kosinüs x eksi sinüs x artı sinüs x. Buradan bunlar gitti. Bizden istenen cevap kosinüs x olarak bulunmuş oldu. Bu dersimizde burada bitiriyoruz. Bundan sonraki dersimizde de dik üçgende dar açıların trigonometrik oranlarına geçiş yapacağız arkadaşlar.